İyi akşamlar İzmir. Mersin. Çok iyi değil mi ya? Nereden çıktı? İzmir beni andı bence bugün. Kesin beni andı. Hak verin çocuklar. Her gün başka yerde konser vermenin zararları. Hoş geldiniz. Çok iyiydi ya. Vallahi ilk defa başıma geliyor. Hep birilerinin başına gelir gülerdim. Bak gülme komşun oldu bu akşam. Nasılsınız? Nasıl olalım, değil mi? Bizden mutlusu, bizden gururlusu olabilir mi? Olamaz.